Merhaba arkadaşlar, Tekno Detox kanalına hoş geldiniz. Bugün size para kazandıran uygulama Havucum adlı uygulamayı tanıtacağım. Uygulama nedir, nasıl para kazanırım derseniz, en başta bu bölümde katılabileceklerim bölümünde her haftada 2 ya da 3 defa 2-3 tane anket geliyor. Bu anketler sayesinde belirli miktarda havuç topluyorsunuz. Havuçların değeri 250, 350, en az 100'den başlıyor. Kaçırdıklarım kısmı var. Mesela ben burada 400 değerinde, havuç değerinde anket kaçırmışım. Bunlarla fazla ilgilenmediğim için kaçırdım. Bu şekilde ödülüm kısmını da görebiliyorsunuz. Bu havuç değeri 2000 olduğu zaman 50 TL değerinde ya da yanlış hatırlamıyorsam 50 TL değerinde para kazanıyorsunuz ve ödeme şeklini işlem kısmında, hesap kısmında yapabiliyorsunuz. Oraya az sonra geçeceğim. Sonra burada ben bu uygulamada bir hatada karşılaştım. Mesela 350 değerinde bir havuç var. Ama bana 4 defa 10 havuç değerinde şey verdi, havuç verdi. Ben de uygulamada bir şey attım, e-posta attım uygulamaya. Bana daha geri dönüş yapmadılar. Sonra bir ara sildim. Sonra size tanıtmak için yükledim. Eğer yani uygulama bu şekilde bazı hatalar var, yani en başta söyleyeyim, sonra abi böyle hatalar vardı falan demeyin. Burası böyle bazen hata olabiliyor. Burada biz ne yapıyoruz? Anket nedir filan. Burada açıklamaları filan var. Neden ankettir filan tarzı şeyler var. İşlem kısmında. Para çekme konusunda fazla sıkıntı olmadığını gördüm. Yani yorumlar okudum, fazla sıkıntı yok diyorlar. Yani güvenle paranızı çekebiliyor musunuz? Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın.